Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lezzetli ve hafif tatlardan biri olan fırında patatesli mücver tarifi yapacağız. Fırında mücverimiz için gerekli olan malzemeler neler? 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu. Aslında bu tarif taze soğanla olan bir tarif. Fakat benim taze soğanım bittiği için 1 adet orta boy rendelenmiş soğan kullandım. Daha sonra sırasıyla malzemelerimiz 2 adet orta boy rendelenmiş ve suyu sıkılmış kabak. Sonra 1 adet büyük boy patates rendesi, 2 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, 1 adet büyük boy yumurta, 15 dal iri iri kıyılmış maydanoz, daha sonra 10 dal iri iri kıyılmış dereotu, son olarak baharatlarımız: yarım çay kaşığı kırmızı acı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı kuru nane. Malzemelerimiz bu şekildeydi. Arkadaşlar, fırına koymak için siz de benim gibi bu şekilde bir borcam alın. Daha sonra borcam kabımızın içine rendelemiş olduğumuz kabak ve patateslerimizi ekleyelim. Şimdi sıvı yağımızı ekleyelim. Maydanoz ve dereotumu ekledim. Daha sonra rendelemiş olduğum soğanımı ekliyorum. Sırasıyla baharatlarımı ekliyorum. Ve bütün malzemelerin üzerine bir adet yumurtamı kırıyorum. Unumu ilave etmeden önce bütün malzemelerimi güzelce özleşene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırdım. Şimdi kontrollü olarak unumu ilave ediyorum. Unumun üzerine kabartma tozumu ekliyorum. Ve yine tekrar bütün malzemeleri güzelce özleşene kadar karıştırıyorum. Ben toplamda 1 su bardağı un kullandım. Bütün malzemeleri özleşerek güzelce karıştırdığım mücverimi birazdan fırına vereceğim. Arkadaşlar, 180 derece 40 dakikada pişireceğiz. Fırınınız 2 kademeli ise alt kademesine koyun. Eğer fırınızda alt üst fan açma özelliği varsa bu ayarı açın. Bu sayede mücveriniz eşit şekilde pişecektir ve daha lezzetli olacaktır. Arkadaşlar, 40 dakikanın sonunda üzeri kızaran mücverimi fırından çıkarttım ve üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirimi ekliyorum.
Şimdi kaşar peynirlerim eriyene kadar borcamımı tekrar fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, 10 dakikanın sonuna geldik. Kaşar peynirlerim görmüş olduğunuz gibi gayet güzel eridiler. Hatta hala kenar kısımlarının sıcaklığını üzerinde göreceksiniz. Siz de benim gibi mücverinizi üzeri kızarıncaya kadar pişirdikten sonra süreye son 10 dakika kala rendelemiş olduğunuz kaşar peynirlerinizi borcamınızın üzerine eşit bir şekilde yayın ve kaşar peynirleriniz eriyene kadar pişirin. Bu bende 10 dakika gibi bir süre aldı. Bu süre sizde farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü pişirmenizi öneririm. Patatesli mücver tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.